Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte eksiklerimizi tamamlayacağız. Öğrencilerimle o zaman antrenmanımıza geçelim. Sıktın mı pointleri? Sık, sayıyorum. Pointleri sıkı. Sık, evet. Pointleri sık, güzel. Sık, aferin. Aferin, sıktım. Güçlü mü? Güçlü değil ama sıkı. Sıkı. Sık, evet. Evet. Ağrıyacak. Sık. Nehir. Güçlü değil, güçlü. Sık vücudunu. Evet, bravo. 10, 9, 8, 7. Elleri kaldır, pointleri sık. Evet, tek elini kaldır. Tam döndür. Güzel, tam döndür. Aferin, tam döndür ayağını. Bu. Bir elini kaldır. Tam döndür. Güzel. Bir elini kaldır. Güzel. Evet, tam dön. Evet, tam dönmüyor. Tam dön. Tam dön. Gel bakalım. Pointi sık, güzel. Evet, sık pointi. Güzel. Amutta kalmaya çalışıyoruz. Dizini bükme Elif. Direkt çık.
Atma, birleştir. Evet, oruç tutuyorum.
Ben de tutuyorum.
Ya kıyamam. Yerim seni. Zorlandığında söyle, tamam. Bir daha. Bravo. Evet, bu. Bu. Birleştir. Elif Umay, atma kendini, attığın için oluyor. Sayıyorum. Son 10. 9. Burada yaparken pointleri sıkıyoruz. Sık Hümeyra. Bacakları birleştiriyoruz. Amutumuzu tam göstermeye çalışıyoruz. Evet. Vücudumuz sıkı. Popomuz, bacaklarımızı sıkıyoruz. Evet. Evet, sayıyorum. 5. Güzel. Aferin. 4. 3. Bravo. 2. 1. Ve bıraktık. Hareketimiz oturduktan sonra köprü değil, takla. Aferin, süperdi. Süper. Güzel. Aferin. Aferin. Gördüm. Evet. Güzel. Bravo Hümeyra. Bravo. Pointleri sık. Hadi bakalım Nehir yap. Güzel Hümeyra, aferin. Açma bacakları. Ebrar yap. Sevde yap göreyim. Evet Sevde, birazcık daha kal. Kalabilirsin ama mutlaka kal. Evet. Şimdi öne köprü yapıyoruz. Öne köprü yaparken basamak koyduk minderlere. Hareketimizi öğrencilerimiz üzerinde göstereceğiz. Evet, gördüğünüz Üzere minderleri koyduk. Elini koyuyor. Evet, kalkmaya çalışıyor. Güzel. Güzel. Topal köpekten geliyor. At, korkma. Bırakma kendini. Bırakma. Güzel. O araya düşüyor. Evet. Ellerini yana koyuyor ve araya düşüyor, kalkıyor. Bravo Hümeyra. Biz şimdi bu hareketi yeni öğreniyoruz. O yüzden eksiklerimiz çok var. Bravo. Yap bakalım. Ama güzel bir şekilde çalışmalara devam ediyoruz. Bravo Sevde, aferin. Güzel. Evet, bravo.
Aferin Elif.
I'm on my own, broken and alone. I feel the rain crashing down all around this empty town. I'm searching for the lost and found, but you don't care, you're unaware. Keep moving like the scars aren't even there. It's in the air, like a blazing flare. Don't stare, 'cause the flames will burn us. I thought you were the one for me. That's why I gave you everything. Held you close by the stormy seas. Oh, you meant the world to me. I used to kiss your head when you cried for me. Hold your hand while the pain was over.
Şimdi iki tane büyük minderi koyduk ve araya boşluk koyduk. Ellerimizi topal köpekten kalkarken kendimizi köprüye düşürdük ilk. Şimdi hareketi öğrendiğimiz için bacağımızı şipakat açarak öne köprüyü yaparak hareketi tamamlamaya çalışıyoruz. Yeni öğrendiğimiz için birazcık zorlanıyoruz ama diğer videolarda çok iyi yaptığınızı izleyebilirsiniz. İnanıyorum küçük çocuklarıma. Sizlerin de yapacağına inanıyorum. Bir de yapıyor hareketi. Geldi, bacaklarını şipakattan gösterdi. Bir ayak önde ve mükemmel kalktı. Bravo tatlım. Şimdi yap bakalım Cemre. Aferin. Güzel. Hadi Ahsen'cim. Evet Ahsen, bravo. Oluyor, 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 oluyor. Almina yap bakalım. Bravo. Bize güzel şipakat gösterdi. Evet. Şimdi sizdeyiz. Elif Umay yapıyor. Aferin. Ayak yere gelecek. Elif'ciğim yap bakalım. Evet, olacak. Ayak yere gelecek. O yüzden düşüyorsunuz. Çekeceğim. Evet, güzel. Ayça bravo. Hümeyra süper. Aferin Hümeyra. Hareketi tamamladı.
Bu tatlılık ne? He? Yapabilirsin tatlım. At. Evet güzel. Hadi. Oluyor güzel. Nehir. Nehir kendini fırlattın, fırlatma. Kontrol sende, tamam mı? Hadi yap bakalım Nihal. Hop. Güzel. Bir ayak önde. Bacaklarını açman lazım. Şipakat gösterin bana. Bravo. Bravo Sevde. Sevde bir ayak öndeyim, tamam mı? Bakalım. Öne köprümüz artık oturmaya başlıyor. Evet bu. Mükemmel. Mükemmel. Aferin. Güzel. <laughs> Evet, at kendini köprüye. At Nihal. At Nihal, güzel. Güzel. Bravo Cemre, oluyor. Bravo. Güzel, kalkabiliyoruz yavaştan. Şöyle bir hareketimiz oturduğu için ince minderlere geçtik. Aynı hareketi tekrardan uyguluyoruz. Bu sefer ilk harekete çıktıkları anda yerde minder yok. Yerde başlıyorlar. Bakalım nasıl yapacağız hareketleri. Evet, minderimizin inceliğini, kalınlığını incelttik. Minderimiz şu an kalın değil, daha ince. Süper Sevde. Şıpakatı gösteriyoruz ve kalkıyoruz ayağa. Aynı hareket. Mükemmel Hümeyra bu. Artık daha iyi oturuyor. Güzel. Bu tarafı çekin. Arsen bu tarafa çek. Evet. Hadi bakalım. Güzel. Güzel. Evet. Ayağın üzerine düş. Ayak topuklarımızı tam yere basalım. Ayağımızı tam yere basalım. Güzel Elif. Yap bakalım. Evet. Güzel. Güzel.
Bir şey olmaz. Evet arkadaşlar, bizim antrenmanımız bitti. Biz devam edeceğiz. Videoyu kapatmamız gerekiyor artık. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bizlere beğeni, yorum atmayı unutmayın. Abone olun diye. Abone olun. Bay bay. <laughs> Kapat.